Bak Brawler geliyor Barley ile, alayınızı tekliyor. Oyun için lazım azıcık emek. Herkes istiyor Rosa'yı görmek. Strateji oyunu bu, lazım kafa. Sen Poco ile çalıda havucunu yala. Kulübümü kurdum Taşak Forever. 30 güne size ancak game over. Ben şu an 3000 kupalardayım. Sanıyor musun ki hep buralardayım? Bende yok hala bir efsanevi ama inan oynarım efsanevi. Eğer oyunda var ise hile, koy pop işine, al hepsini diye. Baktın Batuhan YTB mi geliyor? Es sana ancak ölmek düşüyor. Şu an 3000 kupalardayım.